Gol vuruş simülatörü Roblox'ta gol vuruş simülatörüne devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mantar bir topumuz vardı. Mantar atıyorduk. Daha doğrusu. Evet, yaklaşık buraya kadar atabiliyorduk ama yardımcımız öyle değildi. Biz de atamıyormuşuz. Atabiliriz hadi arkadaşlar. Şuradan, şuradan 92, %92. Abi gene olmadı. Hadi sen oğlum. Lan! Arkadaşlar biz çok güçsüz top atıyoruz. Daha iyi top atmamız lazım. O yüzden tıkıt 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 tıkıt. Tamam. Şimdi çöle gitmem lazım benim. Ben çöle gitmek istiyorum. Tamam. Yardımcım, sen burada kal. Sen burada kal. Lan sen burada kal dedim. Sen burada yap. Tamam. Tamam, bu kadar yeter herhalde arkadaşlar. 100. Ne? %99. Oo. Hadi oğlum. Ne oluyor lan? Tam 100 çıkarmam. Aha, gene gitti. Gene gol. Nasıl? Pot. Hop, %100. Hadi. Buraya geldim ya. Deli gibi basacağım. Bitti. Tekrar parka gidiyorum şu an. Lan niye parka gittim ben? Yeni top açayım mı arkadaşlar? 1.5K diyor. 3.5K, 7.5K. Biz 3.5K'yı bir kere açalım. Bakalım ne çıkacak? Kaktüs.
Legendary çıkmış. Efsanevi çıkmış. Hemen <coughs> bunu takalım. Taktım. Şimdi naneyi yedirdim işte. Oğlum elime batıyor ama bu kaktüs. Oğlum bu kaktüs elime batıyor ama. Oğlum bu elime batıyor ama benim. Ne olacak o? Oho! <coughs> Hazır mısınız? Hadi %96. Diyecek bir şeyim yok. %100. Hadi be. %100. %99.2. Dur bu yanlış oldu. 409K mı? Dur oğlum bir dakika, 409K nasıl bitecek? Bitti vallahi. CT'ye gidelim. Gittik tamam. Artık bence buradan bile atabiliriz diyorum. Oo! 158K verdi tek. Hadi oğlum. Birazdan 1000K yapınca ne oluyor acaba? Bakayım. 1000K yapınca 1000K yaptıktan sonra. Evet, son golümü de atarsam 1000K olacak ve işte 1 milyon. Şimdi bu parayı hayvan gibi bitirdim. Uçuyum mu arkadaşlar? Uçuyorsun Fuat abi. Şimdi arkadaşlar bence bu sudan atar mıyız? %100. Ne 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 ne. 1006 damazlık. Oha. 800K istiyor. Az önce 800K'dan fazla yaptık ama. Hadi oğlum. Oho!
%100. Artık buraya geçmek üzereyiz. Hadi. Ne? Hadi %100. İşte geçtim. 1 milyon oldum. 800K açtım. Ve burada yüzlük atmayı deneyeceğim. 100 attım. Oha ama. %96 attım. Gene hiçbir şey olmadı. %100'lük buradan attım. Oo! Arkadaşlar, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu bir içeceğim, bakayım ne olacak. Ne işime yaradı şimdi bu kanka? Hadi. Şuradan %100 atacağım. <sighs> Artık ışınlanıp biraz kendime kasmam lazım. Daha param kalmadı. Hızlıca artık param kalmıyor. Beach. Burası ne abiciğim? Artık buradan bile atarız herhalde. Atar mıyız? Oo! Atamadık. Ha, tamam. %99. Abi yemin ederim. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayır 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 hayır, videomuz buraya kadar değildi. Bir dakika. Bu ne? Gözümün dikkatimi çekti. Yok ya. <coughs> Nam nam nam. Şimdi arkadaşlar buradan açacağım, nasıl zor diyeceğim, izleyin. Nasıl zor. Zor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.